Burun estetiği talebiyle gelen hastalarımızı öncelikle dinliyoruz. Nedir şikayetleri? Nasıl bir burun hedeflediğini dinliyoruz. Ama aslında estetik bir burnun, güzel bir burnun yapılan çalışmalarla ölçüleri belirlenmiş, burun sırtının burun ucuna, yüksekliğine oranı, burun deliklerinin yapısı, burun dudak ve burun alın arasındaki açıların doğru ideal oranları, bunların hepsi hastamızın farkında olduğu ya da olmadığı birçok özellik aslında yapılan çalışmalara belirlenmiş. Ve biz de bu ölçülere, oranlara sadık kalarak ve tabii ki hastamızın yüzüne uygun bir burun ameliyatı yapmayı planlıyoruz. Bu arada da fotoğrafları üzerinde bir takım çalışmalar yaparak kabaca bir ön bir bilgi sahibi oluyoruz. Ama hiçbir zaman fotoğraf üzerinde yapılan çalışma tamamen birebir ameliyat sonuçlarını yansıtmıyor. Sadece bir fikir vermek için çalışıyoruz ama asıl e, ameliyatta bu daha önceden belirlenmiş ideal oranlara sadık kalarak bir e, burun ameliyatı planlıyoruz.